Gösterildi. Telefon attığımızda Yeşilova Belediye Başkanı Mümtaz Şenel var. Mümtaz Şenel'le bu meseleyi konuşacağız. Evet, bir dakika sonra burada olacakmış. Salda e, Türkiye açısından bir hazine ve son dönemde öne çıkan bir hazine. İnsanlar gidiyorlar, e, görmeye çalışıyorlar ve zarar vermeden bu işi yapmaya çalışıyorlar. E, bu arada hükümetin de dikkatini çekti. Seçimlerden önce Cumhurbaşkanı Erdoğan Salda Gölü'nün de millet bahçesi yapılacağını duyurdu. Buna da çok sert tepki vardı. Bırakalım dağınık kalsın diyenlerin sayısı az değildi. Ama bırakalım dağınık kalsın e, diyenlerin sesi çok fazla duyulmadı. Bu arada o ihalenin yapıldığını da anlamış olduk. Son olarak giren e, bölgeye hem e, kamyonlardan hem de e, iş makinalarından dolayı Mümtaz Şenel telefon attığımızda Yeşilova Belediye Başkanı, kendisine soralım. Hoş geldiniz Mümtaz Bey.
Teşekkür ederim. Sağ olun ilginiz için. Ee, çok teşekkür ederim.
Vallahi bütün Türkiye ilgilendi bununla, ilgilenmemek de mümkün değil. O güzelliğin içinde bir iş makinesi, o fotoğrafı hiç unutmayacağım herhalde.
E, vallahi biz de çok üzgünüz ama e, bilim adamlarının e, çıplak ayakla bile girilmesine müsaade etmedikleri bu doğa harikası yeri e, koca koca kamyonlar, işte kepçeler, yani iş makineleri e, dün e, sanki o güzel harikalar bizim gözümüzden bile bakmaya kıyamadığımız, doyamadığımız bu güzel yere e, saldırdılar. Haber bana geldiği zaman e, ben tabii ki bunu yaklaşık on beş gün kadar önce böyle bir duyum alıyordum. Burada iş makinesi.
Nedir o? Mevzunun ne olduğunu bir anlatır mısınız? Tam çıksın ortaya. Yani kimse sahiplenmedi. Ortada bir müteahhit firma var anladığımız ama.
Şimdi e, yaklaşık bir buçuk ay kadar önce müteahhit firma geldi. Bizim orada halk plajı e, diye bir bölüm var. Bize yirmi yedi yıl önce tahsis edilmiş bir alan. Bizim orada restoranımız vardı. Buradan çıkın, yeter artık kaldığınız deyip bizim oradaki restoranımızı yıktırdılar. Ee,
Kim yıktıran? Şehircilik Bakanlığı mı?
Çevre Şehircilik Bakanlığı ilgililer yıktırdı. Ee, bizim orası ilçemiz belediyesinin yirmi yedi yıl önce yaptığı ve yirmi yedi yıllık içinde çam, sedir ağaçlarının bulunduğu bir alandı burası. Ee, yıktırıp buraya kendileri yerleştiler şimdi, şantiye kurdular ve kurdukları bu şantiye ile e, millet bahçesi yapacağız diye e, biz yetkililerle tabii ki görüştük. Dediler ki biz buraya bungalov tipi e, Evler yapacağız, e, restoran, kafe, efendim e, büfe gibi, e, mescit gibi yerler yapacağız ve doğayı koruyacağız. Şimdi böyle bir şey baştan duyduğumuz zaman gerçekten e, çok böyle e, başlangıçta iyi görünen bir şey. Şimdi orada bir tane bir işletme vardı. Eğer yapılacaksa o bir kere yirmi yedi yıl önce yapılmış. O yıkılmamalıydı. Bir, iki, diyelim ki böyle bir şey oldu. Biz şunu duyuyorduk, biliyorduk. Burası mutlaka e, burada bir takım inşaat faaliyetleri olacak. Ve dedik ki bu beyaz kumların üzerine yüzlerce yıl önce oluşmuş, sadece oraya mahsus olan bu özelliği mahvederiz. Üzerine bir şey yapmayalım. Keşke bunları dediklerinizi yapsanız dedik. Ama on beş gün önce aldığım bu duyumu dün itibariyle e, iş makinalarının Beyaz Adalar veya Maldivler diye adlandırılan yerden e, koca koca iş makinalarının, kamyonların e, kamyon kamyon şeyler taşıdığını ihbar aldım.
Kum.
Zaten her gün e, ekiplerimi dolaştırıyordum. Gölün kenarında herhangi bir yerde çöp varsa, kirlilik varsa veya insanların vereceği zararı, inanın on beş günden beri baharın gelmesi nedeniyle biraz daha sık e, ekipler gezdiriyordum.
Gezdiriyordunuz. Peki şimdi şunu mu anlayalım? Şunu mu anlayalım Mümtaz Bey? Zaten orada Çevre ve Şehircilik Bakanlığı bir e, hazırlık içindeydi. Millet bahçesi yapacağız diye.
Hazırlık için yapacak.
Bungalov yapacağız diyorlardı. Biz bunu daha önce haberde yaptık.
Evet.
Mescit yapacağız, bungalov yapacağız, işte büfeler olacak. Ama asla orada bir yapılaşmaya izin verilmeyecek diye. Emine Erdoğan da geldi oraya. Cumhurbaşkanı'nın eşi. Ona da e, Murat Kurum briefing verdi.
Evet.
Orada da bu sözler verildi. Ama dün ne oldu? Şimdi onların anlaştığı müteahhit firma yapılaşmaya mı başladı? Girmemesi gereken yere mi girdi? O beyaz kumlara hiç mi ulaşmaması lazım gereken ulaştı?
Şimdi tabii, tabii.
Çünkü sahiplenmiyorlar. O nedenle söylüyorum Şehircilik Bakanlığı.
Şimdi o beyaz kumlar sadece gölün belirli bölgelerinde oluşan kumlar. Başka yerde yok onlarda. O bölgenin e, güneş e, açısıyla, ısısıyla oluşan e, bölüm orası.
Tamam.
Gölün her yerinde o beyaz kumlardan yok. Beyaz kumların olduğu yerden o beyaz kumları alıp kum olmayan yerlere yol yapmaya e, o niyetle e, Bizim öğrendiğimiz zamana kadar bir e, baş, gölün başka bir bölgesi,
Ne yapıyor? Orada kumları alıyor, başka yere taşıyor. O kumların olduğu yere de yol mu yapacakmış?
o e, kumları taşıdığı yere e, bu yapacakları millet bahçesinin e, binalarını oturtacakmış. Bina dediğim de bungalov binalar, öyle sanıyorum. Şimdilik daha gördüğümüz bir şey yok. Ama bu dediğimiz yere de yürüyüş yolu yapacaklarmış.
Onun için düzeltiyor mu yani arkadaş şeyle, iş makinesi, iş makineleri?
Orada, evet, iş makinalarıyla henüz düzeltme fırsatları olmadı. Biz hemen olaya müdahale edince zaten durdu.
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 Ya ya korona var, insanlar can derdinde.
Şimdi çalışmıyor orada.
Ne yani, yangından mal mı kaçırılıyormuş burada?
Evet. Vallahi şimdi bilmiyorum, saat bugün on bir sularıydı. Ee, Sayın Kaymakamımız aradı. Ee, başkanım dedi, göl kenarında iş makineleri çalışıyormuş. Tabii dün akşamdan beri e, değişik haber e, sitelerinden, gazetelerden bizleri arayanlar oldu. Biz dedik ki ya burada güya çivi dahi çakılmayacak. İnanın e, Yavuz Bey, bizim ilçemizde on beş Mart iki bin on dokuzdan beri ilçemde ve köylerinde, mahallelerinde çivi dahi biz çakamıyoruz. Belediye olarak ben bir küçücük kulübe yapamıyorum belediye olarak. Benim elimde böyle bir yetki yok. Şimdi başka yerlerle sakın bizi karıştırmayın.
On, evet. A, a,
on beş Mart iki bin on dokuzdan beri, yani bir yıldan beri belediyenin elinden bu yetki özel çevre koruma yasası şeye kararnamesiyle alındı.
tamam. Siz bir şey yapamıyorsunuz ama oraya iş makineleri giriyor, öyle mi?
Ya iş makineleri, biz zaten bundan korkuyoruz.
Kaymakam ne dedi size? Kay-
Ben e, şunu istedim hep. Dedim ki yetkililere, bakın bir millet bahçesi yapacaksak bu millet bahçesini gölün kıyısında değil, bu kumsalda değil, sit içerisinde, sit alanı içerisinde değil, dışarıda yapalım. İlçe merkezinde, yamaçlarda yapalım. İnsanlar biraz daha uzaktan baksalar ne olur? Yani iki üç kilometre uzaktan hemen kumsalın üzerine bu işler yap- yapılmasın istedim.
ben şuna, hı hı, şunu tamam, gayet doğru bir yaklaşım. Şunu anlamaya çalışıyorum. Bu iş makinelerine talimatı kim vermiş? Kaymakam üstleniyor mu yani bu işi?
Hayır, hayır, Sayın Kaymakamımız benim haberim yoktu ee, diye söylüyor.
Onun haberi yok. Sizin haberiniz yok.
Benim haberim yok.
Kafasına göre mi gitmiş?
Evet.
Kafasına göre mi gidiyor yani oraya? Ben gelsem mesela içeri sokabiliyor muyum iş makinelerini?
Sayın Vali, ya şimdi iş makinelerini göle e, geliş gidişler yasaklandı.
Evet.
Biliyorsunuz yeni daha bir e, bilgi geldi. Göle geliş gidişler yasaklandı diye.
Korona zamanı değil mi? Böyle bir şey alındı.
Evet, hem korona zamanı hem de oraya e, bu tür şeylerle e, piknik nedeniyle kimse gidip gelmeyecek diye yasaklandı.
Önlem alındı. Tamam.
Şimdi Sayın Valimiz bugün, e, Sayın Milletvekilimiz, il başkanımız, ilçe başkanımız ilçemizdelerdi. Sayın Valimiz e, milletvekilimize e, arayıp e, bilgisinin olmadığını, Sayın Kaymakamımız arayıp beni bilgisinin olmadığını söylediler ve işin takipçisi olacaklarını, Sayın e, savcımız, e, savcılarımız hemen konuya e, müdahale ettiler ve e, onunla bununla ilgili soruşturma açtılar.
Peki bu inşaatı yapan, inşaat iş makinelerini sokan oraya e, millet bahçesini yapacak olan müteahhit mi?
Evet, evet o müteahhit.
O müteahhit kendi kendine mi yapmış yani bu işi?
Vallahi onu artık ben e, bir şey söylemeyeyim. Kimin yaptığını.
Yani vatandaşın vatandaşın girişinin yasak olduğu göle iş makinalarını kimse görmeden mi sokmuş?
Yok yok görmez mi? Herkes gördü. Zaten gören vatandaşlar bize haber verdi.
Hayır, yani görmesi gerekenlerden bahsediyorum. Ee, kaymakamın, polisin, emniyetin görmediği yerden mi sokmuş yani?
Görmesi gerekenler, şimdi görmesi gerekenler görmemiş demek ki.
Arka kapılar mı var?
Evet, görmesi gerekenler öyle söylüyor.
Yoksa herkes gördükten sonra mı onlar da görmek istemişler?
Vallahi orasını tabii ki ben e, Yavuz Bey,
Yani bunu nasıl inanacağız? Ben orasındayım meselenin.
vallahi orasındasınız da ben bilmiyorum.
Şimdi koskoca koskoca <laughs> ben ne diyeyim diyorsunuz.
Ben
Ben sizi de anlıyorum da.
şöyle ben e, sayın yetkilerimizle sürekli burada mesai içerisindeyiz. Ben onların söylediklerini aynen size söylüyorum. Kendi herhangi bir yorum katmıyorum.
Farkındayım. Ben kendim katıyorum. Mümtaz Bey.
Siz katın. Tamam.
<laughs> Peki geçmiş olsun o zaman.
<laughs>
Hem size hem Türkiye'ye. Ama geçmiş de saymıyorum bunu.
Çok teşekkür ederim.
Çünkü sonuç itibariyle ihalesi yapılmış. Belli ki oralarda o talan yapılacak. Öyle görünüyor.
Şimdi o talan yapılacak da biz o talanı bu şekilde yapılmasına Yavuz Bey asla izin vermeyeceğiz. Neden vermeyeceğiz? Bu yüzlerce yıl öncesinden beri e, oluşan bir oluşum bu. Bir günde, beş günde, yüz günde olan bir olay değil. Biz burayı koruyacağız. Korumakta kararlıyız. İnanın ben geçen yıl e, belediye başkanı olduktan sonra e, orayı günde üç defa çöp aldırıyordum. Gözüm gibi bakıyordum buraya. Şimdi halen de bakacağım. Yani ilçemin merkezini ihmal ediyorum. Çünkü bu bölge, bu göl başka açık denizlere, açık okyanuslara benzemiyor. Kendi kendini temizleyemiyor. Biz buraya bu şekilde saldırırsak, insanların o gelişlerinden vazgeçtim. Bir de devlet olarak, belediye olarak biz buraya bu şekilde zarar verirsek, E, valla insanların verdiği zarardan çok daha fazla zarar vermiş olacağız ki bu da hiç istediğimiz bir şey değil.
Vallahi Vallahi Mümtaz Bey, siz e, savcının soruşturmasını takip edin. Biz de sizden bilgi alalım. Bu işin peşini bırakmayalım. Bütün Türkiye'nin de çok yakından ilgilendiği bir e, güzellik olduğu için bu konuda da avantajlısınız. Sesinizi e, A dediğiniz zaman herkes duyar yani. Bu konuda hiç şüphe yok.
Çok sağ olun. Bakın sizlerin, sizlerin bu çalışmaları bizi gerçekten umutlandırıyor.
Çok teşekkürler Mümtaz Bey.
Çok sağ olun, var olun.
Eksik olmayın.
Biz buradaki yöneticilerimizle bu işin üstesinden e, gerek savcılarımız gerekse diğer yetkililerimiz bu işin takipçisi olacaklarını söylediler. E, ben buna inanmak istiyorum, inanıyorum da. İnşallah yukarıdan değişik müdahaleler olup da bu e, dünya harikası yerimizi e, talan ettirmeyiz ve gerekirse bu koltuklardan gidebiliriz ama ben o konuda kararlıyım.
Evet. Peki.
E, tek başıma kalsam da mücadeleye devam edeceğim.
Tek başınıza olmazsınız eminim bu konuda.
Ama sizlerden çok büyük destek alıyoruz.
Sağ olun. Sağ olun.
Çok sağ olun, var olun.
İyi günler Mümtaz Bey, sağ olun, eksik olmayın.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Vallahi anlamaya çalışıyoruz. Yani Salda